Kanuni Sultan Süleyman, sadrazamı Pargalı İbrahim Paşa'yı çok severmiş. İbrahim Paşa da çok yetenekli ve başarılı bir devlet adamıymış. Bir gün İbrahim Paşa, padişahla satranç oynarken kazanmış. Sevinçle, "Padişahım, sizi mat ettim" demiş. Kanuni sakince gülümseyerek, "İbrahim, satrançta beni mat edebilirsin. Ama sakın hayatta beni mat etmeye kalkma" demiş. İbrahim Paşa bu sözü o an tam anlamamış. Zamanla gücü ve itibarı arttıkça gururlanmaya başlamış. Macaristan seferinden sonra Mısır'a gittiğinde halk arasında kendini Sultan İbrahim diye anmaya başlamış. Sarayında padişah gibi törenler düzenlemiş. Bu haberler Kanuni'ye ulaşınca padişah çok üzülmüş. Bir gece İbrahim Paşa'yı saraya yemeğe çağırmış. Yemekten sonra İbrahim Paşa sabaha kadar orada kalmış. O gece padişahın emriyle boğdurulmuş. Sabah olunca Kanuni, İbrahim'in cesedini görünce ağlamış ve "Seni satrançta mat ettim İbrahim. Ama ben kazanırken kaybettim" demiş.